Amazon ormanları gibi. İsveç ormanlarında bir yürüyüş yapalım dedik. Evet, güzel soru. Sağdan mı soldan mı? Sağdan mı soldan mı? Hadi sağdan gidelim. Oo. İsveç ormanları kararmaya başlıyor. Çok güzel uzun uzun ağaçlar var. Sanırım kaybolacağız. İçimde öyle bir his var. Geyik çıkabilir, evet.
Ay.
Ayı bile çıkabilir.
Annem. Ya baba söylesin, korktum ya.
Evet. Ne kadar güzel, sessiz değil mi?
Çok güzel.
Sadece karın tıkırtısı var.
Neydi o?
Şu yolun güzelliğine bakar mısınız ya? Harika. Evet. Ah. Çam ağaçları karın ağırlığıyla çökmüş neredeyse. Eğilmeden geçemiyoruz koynuma. Kar girdi.
Oo, buz olmuş bu ağaçlar.
Evet, buzlanmış. Sabah yağan lapa lapa karın ardından çok güzel bir hava olmuş. Evet, size İsveç ormanlarını tanıtmak istedik böyle. Karlı bir havada. Karlıyken güzel, karsızken de güzel.
Her iki ayrı güzelliği yaşattık. Oo, çok güzel bir mini köprü yapmışlar.
Baba çökmez değil mi?
Buradan karşıya geçmek için yer yapmışlar. Burası bir dere yatağı. Buradan karşıya geçeceğiz şimdi. Önce ben geçeyim bakalım. Evet, sağlammış, gayet iyi. Gel bakalım. Hop, bravo. Çok güzel. Ormanda yürüyüşe devam. Evet. Fazla uzatmaya gerek yok. Böylelikle 3-5 kilometre yürüyeceğiz. Bakalım günümüz nasıl geçecek. Herkese iyi günler.